Bugün sizlerle birlikte ve Ramoscuğum63 ve Hades 14'te birlikte bir video çekiyoruz.
Ramos yeni
Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Bu yüzden birazcık heyecanlıyız. Yani kelimelerin hepsini tam anında söyleyemeyebilirim. Neyse, şimdi başladık. Ramoscuğum 63'ün kimliğini ve yakınlığını, yani bu videoya 50 like gelirse açıklayacağım. Hades 14'ün de yakınlık deposunu ve yani ismini bu videoya, yok bu videoya değil, 50 abone olursa açıklayacağım. O yüzden ailemizin büyümesini bekleyeceğiz. Onların da kendi kanalları var. Çıkardım Ramos. Onların da kendi kanalları var. Onların yakınlık derecelerini ve kimliklerini açıkladıktan sonra o
Çok tehlikeli.
kanalların linkini paylaşacağım.
Ramos ulti koş. Atamadım lan. Dolmuş herhalde.
50 abone olduğumuzda veya yani 100 abone olduğumuzda türlü türlü şeyler yapabiliriz. Örneğin kutu açılımı falan. Video takipçilerimizde 1v1.
Bye bye.
Öldüm, öldürdüm ya. Yok, öldürdüm, öldüm.
Salaklar.
Sizin de yorumlara yazdığınız şeyleri elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Helal ederiz. Malum koronadan dolayı evden çıkma yasağı falan var. Biz de evdeyiz. Bu arada ben kendimi tanıtmadım. Adım Utku. Ah. 11 yaşındayım. Öyle.
Oha. Gölge kesti.
Gönder Ramos. Barley iyi oynuyor biraz.
Aldım.
Bu arada bizim videolarımız sırf Brawl Stars'a yönelik olmayacak. Oyunlarımız değişebilir. Sizin yazdığınız oyunları da yükleyip yani oynayabilirim. Şu an uzatmalara kaldık. Ah be. Ay, top bendeydi. Neyse, helal ederiz.
Hadi yapalım.
I love you, Mr. Bat.
Hades baba. Sen çok yaşa.
Order a knuckle
Le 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 la la la. Hades baba.
<laughs> Ya. Hadi ikinci maça başlayalım.
Let's go, come on, zip zip. Batter up.
Arkadaşlar bu arada yani çok konuşmamdan veya az konuşmamdan rahatsız olanlar söylesin. Yani şöyle şöyle yapsam daha iyi olur falan desinler. Ben de ona göre yani sizi mutlu etmeye çalışayım. Ailemiz büyüdükçe daha da iyi olacak.
Helal Zeus.
<laughs>
Atıyorum.
Aa.
Ulaşsana artık.
Hadi Ramos.
Ultiyle.
Smack attack! Hey, show some respect!
Ramos yok. Hızlanamam.
Oh my gosh!
Ah.
Let's play!
Adamın kafası yok. Helal. Hadi hadi.
What a mess.
Yapıyoruz bir şeyler işte hadi. Aa nasıl?
Uzaklaşırken vurdum.
Neyse sıkıntı değil. Aynen.
3, 2, 1, blast
Hadi Ramos'cum hazır verdiğine girelim.
Ramos El Primo alsana. Ben Leon oynayacağım.
Bu arada Hades 14'ün ve Ramos'cum 63'ün hesaplarını merak ediyorsanız onların da hesaplarını yani belli abonelerde gönderirim. Onlar da 10 ve 25. Onda Ramos'cum 25'te Hades. Hades 14 büyük hesap çekilişi yapacak bir şey olduğunda, abone olduğunda. Onda kendi kanalının kimliğin açıkladıktan sonra söyleyeceğim dediğim gibi.
Watch it, nerd! Swing and a miss.
Anam kırdı bizim bunu.
Bat wants to play.